Merhaba çocuklar ve sevgili velilerim. Öncelikle bütün velilerimin, bütün annelerin Anneler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum ve hepinizi çok özledim. Bugün çocuklar annemiz duymadan annemize güzel bir sürpriz yapalım. Evet, şimdi isterseniz renkli kağıtlarınız varsa, el işi kağıdı olabilir, renkli karton olabilir. Şu şekilde ben bir örnek olarak göstereyim. Şöyle yapıştırıyoruz. Çok basit ve kolay. Tabii ki babamızdan da yardım alalım. Şöyle kesiyoruz. İnce ince kesiyoruz. Bunları bu şekilde kestikten sonra ben sizin için daha önce hazırladım. Elimde renkli kartonum vardı. Bunu şu şekilde yuvarladım. Peki nasıl yuvarladım çocuklar? Bir pipetin üstüne uhu sürüp de şöyle döndüre döndüre yapıştırdım. Ben iki renkli yapmak istedim. Şöyle çocuklar, bir vazonun içine annenize Anneler Günü için armağan edebilirsiniz. Evet, ikinci sürprizimizde de yine aynı şekilde kartonu yapıştırdım. Bu sefer biraz daha geniş şekilde kestim. Kestikten sonra yapıştıralım çocuklar. Şöyle yapıştırdık. Ve ellerimizle biraz böyle açalım. Şekil verelim. Şekil verdikten sonra isterseniz kırtasiyede satılan stickerlarla, isterseniz de evde kendiniz çiçek, kalp çizip ya da boyayıp şöyle annemize Anneler Günü'nde armağan edebiliriz. Ve eminim anneniz çok beğenecektir. Ben bunları daha önceden kestim sizin için.
Güzel bir ağaç. Evet çocuklar, bugün içinde annenize güzel bir sürpriz yapmaya var mısınız? Şöyle, umarım sevmişsinizdir. Bu arada tekrar bütün velilerimin, bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.